Bugün bütün Türkiye'yi ayağa kaldıracak bir iddia ve bir hikayeyle başlayacağız. Ben bu olayı ilk duyduğum zaman tüylerim diken diken oldu. Yani bazen hani kelimelerin kifayetsiz kaldığı anlar vardır. Bu iddiayı duyduğum anda söyleyecek kelimem yoktu. Öyle söyleyeyim size ve her saniyesinde duyduğum andan şu ana kadar inşallah doğru değildir, İnşallah bu gerçek değildir diyorum kendi kendime. Ama olayın mağduru burada iddialarını dile getirecek. Adnan Bey kalktı geldi sağ olsun. Öyle şeyler anlatıyor ki bir taraftan da inanmamak elde değil. Onun iddialarını ondan dinleyeceğiz. Dediğim gibi bütün herkesi şoke edecek iddialar. Adnan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Niye buradasınız?
Böyle aldatma yüzünden buradayım.
Ama şimdi öyle bir aldatma ki bu. İşte zaten orası çok kritik. Orası benim durduğum, Allah'ım ne olur gerçek olmasın dediğim yer. Siz bize söyleyin kimle kim sizi aldattı?
Eşimle babam, öz babam. Gördüm zaten şoka girdim.
Yani siz bunu gözünüzle gördünüz öyle mi?
Kendi gözümle gördüm. Allah şahittir.
Vallahi yani hakikaten duyunca bile böyle bir insan fena oluyor. Böyle bir içi çekiliyor. Yani ne yaptınız ben tahmin bile edemiyorum o anda.
Ben kendim şahsımda şoka girdim yani. Hala da şoktayım.
Nasıl oldu? Anlatsanıza.
Yo, eşimle babam <coughs> yakaladım aynı şekilde. Gördüm. Hala da şoktayım. Nasıl oldu bilmiyorum. Yani eşimi söyledim. Bu nedir? Eşim inkar etti. Sonra darp eşimi vurdum. Eşim her şey açıklandı. Yaklaşık ben askerdeyken yaklaşık 20 yıl önce berabermiş. Yani ben vatanı görevi yaparken bunlar bu ilişki devam etmişler. Şimdiye kadar.
20 yıldır.
Yaklaşık 20 yıldır. Eşimin anlattığına göre 2000 şeylerde ben askerde gittim.
Peki ama şimdi bu ikisini birlikte yakalama olayı, aynı odada basma olayı yeni.
O yeni. Yaklaşık 8-9 ay önce.
Korkunç bir şey. Nasıl oldu? O güne dönelim. Siz neden şüphelendiniz de ne oldu da aynı odada bastınız?
Ben şüphelemedim. Yani misafir olarak gelmişti evime.
Bir dakika, kim misafir olarak gelmişti?
Baba misafir olarak gelmişti baba.
Ha, babanız misafir olarak gelmişti geçen sene.
Misafir olarak gelmişti. Geçen sene bu zamanlarda evet.
Tamam, geçen sene bu zamanlarda siz evde eşinizle çocuklarınızla oturuyorsunuz. 5 çocuğunuz var değil mi?
5 çocuk var evet.
5 çocuk eşinizle birlikte evde oturuyorsunuz güzel güzel.
Evde oturuyoruz, doğrudur.
Baba misafirliğe geliyor. Tamam, sonra?
Sonra <clears throat> babamla eşimi o şekilde yakaladım.
Bir dakika, nasıl yani misafirliğe geldi herhalde, yemekler yendi.
Yemekleri yedik, çay içtik. Saat 12 oldu. 12'den sonra yat.